Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Hızal Pompa Emre Usta. Ee, yine bir Fiat Linea e, bir üç multijet Euro beş motor aracın enjektörlerini değiştirdim. Ee, bu abimiz kendisi Zonguldak'tan geldi. Ee, Zonguldak'ta e, abimizi çok üzmüşler. Yani adam orada e, üç dört kere enjektörlerini söktürmüş, yaptırmış ama bir sonuç alamamış. Ee, arabasında aslında sadece bu kompresör kaçağı varmış. Kompresör kaçağını yaptırmaya gittiğini söylüyor. Aracımın bütün düzeninin bozulduğunu söylüyor. Ee, bu beni çok üzdü. Meslektaşlarımızın böyle hatalar yapması. Ee, araçta vuruntu, şıkırdama, marşa bastığımızda uzatma gibi sorunlar vardı arkadaşlar. Yani araç rolantide çalışırken bile vuruntu yapıyordu. O derece yani enjektörleri bozulmuş ya da bozmuşlar. Onu bilemiyorum. Kimsenin günahını alamam. Ee, ama abiler çok üzgün, çok yorgun, çok bitkin geldiler benim iş yerime. üç yüz kilometre yoldan çıkıp geldiler. Yani adamlar üzgün. Yani bu videom, bu mesajım tüm meslek, meslektaşlarıma olsun arkadaşlar. İşimizi düzgün yapalım. Yani sağlıklı yapmaya çalışalım. Hatalar olabilir. Hepimiz insanız, kusurluyuz. Ama bu hatayı, kusuru minimuma indirmekte fayda var. Çünkü bakın bu adam ta yani Zonguldak'tan iki kişi çıkıp böyle buraya kadar gelmişler. Ve çok basit yani. Çok basit bir arıza yani. Enjektörler bozuk ya. Olmamış. Yani bu çözümü orada hani bulamamaları beni çok üzüyor. Dört dörtlük buna dört adet enjektör taktım ben. Euro beş orijinal. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi araç şu anda çok iyi çalışıyor. Zaten arabalar bu Euro beş motorlarda yani rolantide bile araç kendini belli eder. Şu çalışırken böyle sakin çalışma. Ee, ayrıca arabanın motor durumu da iyi görünüyor. Gördüğünüz gibi bir saniye size bir şey göstermek istiyorum. Kapısını takayım. Şimdi bu Euro beş motorlarda veya e, multijet motorlarında aracımızın motorun durumunu anlamak çok kolay arkadaşlar. E, araba alacak arkadaşlar için söylüyorum. Yani motorları ekspertizlere götürüp oralarda boşa ölçüm yaptırmayın. Motor yani ekspertizde net olarak anlaşılmaz. Ekspertizde ölçüm yaptırdığınız olay aracın performansıdır yani turbodur. Atıyorum turbonun fişeğini çıkart, hava akışı fişini mesela. Wastegate'in hortumunu çıkar, turbo basmaz. Orada motor gücü çok az çıkabilir. Motora havalandırma hortumu dediğimiz yer, yani şuradan bakacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Burada üfleme yoksa ya da üfleme azsa motorun durumu iyidir. Çok ölü motorlarda, bitik motorlarda yağ çubuğunu çektiğiniz zaman zaten duman sizi çok rahatsız eder. Mesela bu aracın motoru şu anda çok sağlıklı görünüyor. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor aracın motorunda.
Ee, enjektörlerini orijinal Euro beş taktım dört adet. Abimize teklif ettik. Euro dörtleri de bunlara biz takıyoruz. Onun rolant ayarlarını falan yani Euro beşe göre biz hani ayarlayıp takıyoruz. Ama abim orijinalleri tercih etti. Şu anda gördüğünüz gibi zaten arabada herhangi bir sıkıntı, bir kusur, bir şey görünmüyor. Ee, yani komtestlere gittiğiniz zaman aracının yani genel durumunu, kaportası, boyası onlara bir şey diyemem. Onları orada ölçtürebilirsiniz ama motor olayı yani